Amigo koyundayız. Amigo. Buraya Binlik koyu da deniyor. Fırtına var dışarıda. Fırtınadan kaçtık. Ekip yemek hazırlıyor. Şöyle bir gezelim bakalım neler var bu koyda. Evet, yabancılar, Almanlar. Masalar kurulmuş. Diğer koylara göre biraz alışmadığımız bir koy. Derme çatma denebilecek bir salaşlık var. Salaşlığın hakkını veriyor. Bakalım yemekler nasıl çıkacak, onu merak ediyoruz. Evet, dışarıda çok fena fırtına var. Bu tekneler biz dahil hepimiz zor yanaştık. Dışarıda demir tarayanlar çok fazla. Arka halatı kopanlar fazla. Şöyle ocağa doğru gidelim. Bakalım neler oluyor. Sigara börekleri kolay gelsin.
Sağ olun, buyurun, buyurun, buyurun.
Patates mi bu?
Bu chips patates olacak. Sigara böreği olacak.
Oh.
Ateşte.
Recep abi de burada köfteleri atıyor.
Aynen. İçeride balık var.
Eline sağlık. Balık da mı var?
Balık da var içeride.
Aa, arkada balık var.
Oradan köfte var.
Bircan.
Evet.
Burada peçete koydun mu patates şeyine?
Burası küçük bir mutfak.
Koymadım. Tamam o zaman ben orada şey yapayım.
Aman. Açıkçası buraya ilk defa geliyorum. Daha önce hiç denememiştim. Sailing Kalamari dostları da bu vesileyle görmüş olsun istedim. Evet, değişik bir koy. Açıkçası yemek kalitesini bekliyorum. Güzel gözüküyor. Böyle bir iskele daha var burada fakat çok güçlü olmadığını söylediler. Bizi bağlamadılar buraya katamaranla geldiğimiz için. Daha çok şu sıraya bağlanıyor herkes. Evet, ucuna kadar bir yürüyelim. İskele eski. Ege Denizi'nde fırtına var. Buraya ucu geliyor. Hello. 35 nota kadar çıkıyor sağanaklar. Birçok tekne zor duruma düştü. Biz de aslında iskelede kalma niyetimiz yoktu ama hem buraya yakındık, hem iskeleyi deneyelim dedik, hem güvende uyumak istedik. Gerçekten demir attığınızda bu havalarda biraz tedirgin uyuyorsunuz. Siz de biliyorsunuz. Evet, Amigo koyunu da göstereyim size dedim. Böyle bir yer. Recep abi saat 4 gibi aldı siparişleri ki hazırlayabilsin. Sanırım balıklar buzluktan çıktı, eridi. Önce siparişleri alıyor. Sonra size belli bir saatte getiriyor. Diğer koylarda olduğu gibi oturup sipariş vermiyorsunuz. Önceden vermeniz gerekiyor.
Melisa. Ekmeği azıcık şeye bas, da duralım, poşette yumuşalım. Tamam.
Patatesler çok eski bir iskele. Bir sürü halat da tutuyor. Ama değişik bir piknik havasında yiyeceğiz bakalım.
Yemek yiyeceğiz ama burada da güzel yemekler hazırlanmış. El salla.
El salla bakalım.
Teknemizin neşesi küçük deniz. Masamıza geldi. Tavuk, güveç ve köfte. Ve bize ne getirdiler? Birinci meze, ikinci meze, ekmek.
Murat abi masa fena yalnız. Şey yapsana. Oraya gidip çeksene oradaki yaptıkları.
Lezzetli gözüküyor, bakacağız şimdi. Amigo Bey raporu az sonra. Evet, ortam böyle. Yemekler değişik, yemekler farklı.
Fazla mı geldi? Çok, bence çok güzel, çok lezzetli.
Köfte lezzetliydi. Tavuğun üstü azıcık yanmış ama yine o da güzel.
Bu da okey. Ha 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 gel gel gel. Ah. Ye ye önce lady. After not.
More meatballs.
No meatballs. Al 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 kebap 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 al. Al.
Recep abi burada köfte dağıtıyor.
No meatballs al abi al al al. Ye ye yiyebildiğin kadar ye.
Ya Messi, Messi, Messi.
Al. Merci beaucoup.
Ümit Post ne ya şuraya?
Meatballs, meatballs.
Köfteler.
Evet köftemiz gelmiştir. Köfte meatballs.
Evet, burada Recep abi böyle servis yapıyor. Siparişleri tepsiyle getiriyor, isteyenlere dağıtıyor. Recep abi sen hiç uyumuyor musun ya? Günaydın.
Günaydınlar.
Ekmekler pişmiş.
Nasıl gidiyor hayat?
Gayet güzel.
Bizim hayatta böyle.
Kaçta koyuyorsun bunları da? Kaç saatte pişiyor?
Aşağı yukarı bir 20 dakika fırında kalıyor. 20 dakika sonra da bu böyle kebap olarak çıkıyor.
Kolay gelsin. İskeleler yıkık dökük gördüğünüz gibi. Bu tekneleri nasıl tutuyor açıkçası merak ediyorum. Recep abi burayı ne doktorlar ne mühendisler istedi de vermedim diyor. Kendisi de yatırım yapmamış. Seven gelsin diyor. Bu salaşlığı kendi seviyor. Fakat denizcilik anlamında biraz güvensiz gibi. Recep abi yatırım yapmamış. Keşke biraz yapsaymış. Gerçekten salaşlığın zirvesi burası. Bu koyu biliyoruz. Binlik koyu. Çok kıçtan kara olduk. Fakat iskeleye ilk defa yanaştım. Siz de görün istedim. Buradaki hizmet ve iskele kalitesi bu şekilde. Görüşmek üzere.